Herkese merhabalar ve beklenen oldu. Israrla takip ettiğimiz, çok merak ettiğimiz, sürekli kafamızı kurcalayan soruların ve sorunların olduğu, çok asılsız ve taşların yerine oturmadığı Büyükşen çiftinin cinayeti çözüldü. Şimdi Büyükşen çiftinin cinayeti Büşra'nın anlatımlarıyla, olay yerinin bulgularıyla ve ifade verenlerin ya da açıklama yapanların, olayla alakalı anlatımlarda bulunanların, araya dedikoduların girmesinin gibi birçok konu o kadar karışık hale getirmiş ve tüm okları tamamıyla dört beş kişi üzerine çevirmişti. Siz de biliyorsunuz ki Büşra'nın anlatımları tutarsızdı. Bir söylediğiyle diğer söylediği tutmuyordu. Ya da çok olağan dışıydı. Sanki filmlerde yaşanmışçasınaydı ve gerçekten filmlerde yaşanacak kadar bu acı olay tam da öyle yaşanmıştı. Burada fotoğraflarını gördüğünüz kişiler tutuklandı. Neden tutuklandı? Çünkü onlar azmettirenler. Nasıl azmettirdiler? O civarda başka birine kiralık katil gönderdiler. Fakat o kiralık katil gerçekten de yanlış eve girmiş. Tabii ki akıllarda çok soru var. Büşra niye böyle çelişkili ifadeler verdi? Betül neden bu tuhaf durumlara düşürdü açıklamalarıyla? Betül'ün ailesi neden böyle davrandı? Hele ki Uğur Büyükşen üzerinde swap izleri vesaireler falanlar filanlar tartışmalar, ama gerçekten her ne kadar belki de o psikolojiyle kolay da değil. Düşünün ki bir katil evinize geliyor, ailenizi öldürüyor ve siz sağ kurtuluyorsunuz. Yani çok çok korkunç bir süreç. Bu korkunç süreçte, bu korkunç süreçte insanların yanlış hatırladıkları, yanlış konuştukları ve çelişkili ifadelerinden dolayı işler çok karışmıştı. Ama şu anda hiç ihtimal verilmeyen ya da çok saçma görülen sebep gerçekten de gerçek olduğu ortaya çıktı. Cinayeti bu karı koca azmettiriyor. Bir tane kiralık katil de yanlış eve geliyor, anne babayı öldürdükten sonra Büşra'yı ise bırakıyor. Şimdilik kiralık katille alakalı bir bilgi yok fakat bu iki şahıs tutuklandı. Süreç artık sona geldi diyebiliriz. Kardeşler bir araya geldi. Bu belki de bu acı olayın en sevindirici yanı. Çünkü anne babaya bunu yapmak, belki de programlar boyunca yan yana oturmuş olmak çok daha korkunç olabilirdi. Ama onların bir araya gelmesi, yeniden aile düzeni sağlamaları ve olayın da çözülmesi gerçekten sevindirici. Ekstra bir gelişme olursa yine sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın.